Trafik öğreniyorum diye bir trafik seti aldık. 59 parçadan oluşuyor. Yollar, belirli binalar ve trafik işaretleri var. Bakalım içinden ne çıkacak biz de bilmiyoruz. Şöyle bir haritalama yapmışlar ama herhalde farklı şekillerde de kuruluyordur. Şimdi sizin için açıyorum. Şuradan yırtayım. Şöyle güzel bir kutu yapmışlar. Bu şekilde açıldı. İki parça. Kullanmadıklarımızı bir kenara koyabiliriz gibi geldi bana. Şunu şöyle koyayım. Sert karton şeklinde sağlam görünüyor. Tabi çocuklara göre bilmiyorum ne kadar dayanır. Denemek lazım. Şimdi arkadaşım da yardım edecek. Kurulumunu yapacağız yavaş yavaş. Parçaları çıkartıyorum. Yapboz şeklinde. Şöyle pullar var. Bunlar arabalar varmış galiba. Onların altına yerleştiriliyor. Şöyle kartondan yapılar var. Bunları açacağız şimdi. Araçlar dediği de bunlar. Yani bunlar tek iki taraflı yapmışlar. Pulların üstüne oturtunca sağlı sollu oynanabilecek şeyler.
Çözemedim.
Evet.
Birleştirme konusunda biraz zorlanacağız gibi.
Sarı.
Şu da var ama. Hem İngilizcesi hem Türkçesi varmış bu arada.
Aynen.
Polis, polis, okul, school, fire dept, itfaiye şeklinde. School bus, school bus. İki tarafı da İngilizce bunun. Bunlar için bu ev konusuna sonra girelim. Çünkü şu geçişleri ben çözemedim. Sen çözdün mü?
Yok, ben de çözemedim.
Onlara bir bakarız. Şöyle ayırıyorum evleri. Evet, masaya sığmadık. Bu yüzden daha geniş bir alana geçtik. Yere kuracağız şimdi yolumuzu. Görüntü biraz daha uzaktan. Çünkü bu yol biraz daha geniş gibi. Bayağı geniş bir şeymiş. Hoşumuza da gitti aslında bu özelliği. Şimdi yapmaya devam ediyoruz. Sonucu göreceğiz hep beraber.
Evet, bu bölümde yolumuzu bitirmiş bulunmaktayız. Şu evlerin nasıl yapıldığını bulduk. Birazdan bir tane örnek bıraktım size göstermek için. Bunları rastgele arkadaşım bir yerlere yerleştirsin. Evet, sana bırakıyorum. İstediğin yere yerleştir. Evet, şöyle yakına geldim. Elimde okulun bir parçasını bıraktım özellikle. Bir tarafında school, bir tarafında okul yazıyor. Şu bölümde şu kolçakları katlıyoruz. Bu kolçakları katladıktan sonra şu küçük kolçakları da katlıyoruz. Evet. Şimdi iki taraflı katlanmış oldu. Şunları şu arada küçük küçük girişler var. Şuraya Biraz zor giriyor ama girince sağlam oluyor fakat karton birazcık yumuşak. Çabuk dağılıyor. Çok kullanışlı gelmedi bize. O yüzden biz bunu geçirdikten sonra yapıştırmayı planlıyoruz. Şöyle girdi. Bu tarafı da geçirebilseydim. Evet, bu da girdi. Yan taraflarda taktık mı tamamdır. Çabuk yıpranıyor gerçekten. Evler başarılı değil. Yol güzel, beğendik ama belki kendi evlerimizi de yapabilirim ve üstüne koyabiliriz. Şu taraf yırtıldı çünkü girmiyor dediğim gibi, yani çok hassas yapmışlar. Bu şekil aşağı yukarı oldu diyelim. Biz burayı yapıştıracağız ve orası da okulumuzun tam haliyle karşınızda. Şimdi bunu da yerleştireceğiz. Evet, şurası itfaiye. Burası polis. Okulumuzu da şuraya koyalım mı?
Olur.
Okulumuzu da buraya koyduk. Evet, yolumuz bitti. Hazırladık. Gayet güzel. Arabalar ve trafik levhaları var. Arabalar için pullar var demiştim. Şimdi pulları açalım. Şöyle birkaç tane pul var elimde. Pulları şöyle koyayım. Bir tane aldım. İtfaiye kamyonu alt tarafına şu şekil sıkıştırdığım zaman bu bir ayak oldu. Bir tane daha var. Bunu da öbür ayağına sıkıştırıyorum. Bu bize ayaklı bir itfaiye. Yani bunu şöyle koyup istediğimiz gibi